Canlar merhaba. Ee, canlar polinom çıkmış sorularını arkadaşlar serimizi bitirdik. Ee, hemen hemen bütün soruları çözdüm. Çözümlerini kanala yükledim. İzleyebilirsiniz. Bu kısımda arkadaşlar size bir noktadan bahsedeceğim. Bu nokta sizin soru çözümlerinizi kolaylaştıracaktır. Vereceğim bu yöntem arkadaşlar hem ikinci dereceden denklemler hem parabol için hem de polinom için geçerlidir. Nedir öğretmenim bu yöntem? Eğer ki arkadaşlar soruda denklemin kökleri verilmiş ise ayrı bir çözüm, denklemin kökleri verilmemişse arkadaşlar ayrı bir çözüm yapacağız. Peki öğretmenim denklemin kökleri verilmişse nasıl yapacağız? Arkadaşlar örneğin diyecek ki x bir ve x iki denklemin kökleri olduğuna göre. O zaman sen hemen parabolünü ya da polinomunu şöyle yazacaksın. M çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki biçimde yazıp arkadaşlar sorunu çözmeye başlayacaksın. Eğer kökler verilmemişse, yani soruda şunu söyleyecek sana. Denklem arkadaşlar ikinci dereceden ikinci dereceden denklem denklem olduğuna göre diyecek sana, olduğuna göre. O zaman arkadaşlar bakın burada kökten bahsetmiyor. Sadece denklemin ikinci dereceden ya da üçüncü dereceden olduğundan bahsediyor. O zaman sen parabolünü ya da polinomunu şöyle yazacaksın. A çarpı x kare artı bx artı c biçimde yazıp arkadaşlar sorunu çözmeye başlayacaksın. Bu yöntem inşallah işinizi görecektir arkadaşlar. Selamette kalın, iyi çalışmalar diliyorum.